Evet arkadaşlar, hepinize hoş geldiniz. Bugün Eka ile bir gün geçireceğim. Çok güzel olacak. Değil mi Eka? Değil mi Eka? Şöyle. Az önce yaptığım şeyden. Birazdan buraya bir şey getireceğim. Hazır mısınız? Ay. Bir, iki. Tamam oldu, getir. Eka, hazır mısın oynamaya? Hadi Eka, hazır ol oynamaya. Yoksa şöyle. Hazır mısın? Çorapla oynamaya hazır mısın? Neye bakıyorsun? Neye bakıyorsun? Biz de bakalım. Bir, iki, üç. Ah. Ah, ah, ah. Niye anlıyorsun? Veya başka bir şey mi getirdim? Tamam, anladım. Kamerayı dik tuttum. Yan tuttum. O tarafı mı göstereyim? Neyse, o zaman gösteriyorum. Bir dakika geçmiş o sırada. Eka bak bak bak. Bunu istemiyorsan yerine başka bir şey getireyim. Ama oynayınca, hepsi çıkınca size göstereceğim bunu nasıl yapıldı. Bunun yerine başka bir şey gelsin. Ve bir, iki, işte bu geldi. Tamam, hadi gel oynayalım. Sana anlatayım oyunun kuralını, zaten biliyorsun çünkü bir kere oynamıştık. Yanlış taraftan tutmayayım. <laughs> Evet, oynamak ister misin? Bir. İşte oynamak istermiş. Üç, yakala. Yakaladı. Güzel. Tekrar yakalamak ister misin? Yakalamak ister misin tekrar? İstersen tekrar yapıyorum. Bir, iki, üç. Evet oldu. <laughs> Çok eğleniyorsun galiba. Tamam, veriyorum. Bir, iki, üç. Nasıl ısırmış? Hemen geceliye. Bir, iki, üç. Bravo Eka. Az önce topla oynadı, her yeri dağıttı ama neyse. Tekrar.
Kamerayı çevirip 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 duruyorum. Ama neyse. Güzeldi değil mi? Neye bakıyorsun? Kapıya mı? Tekrar yapıyorum. Hoppa. Sihirle şöyle hemen kapı var. Kapıya bakmadan duramaz mısın? Oynamak ister misin? Gerçekten de. O zaman bir dahaki short videoda bunu çekelim mi? Bununla oynamasını. Tamam. Şöyle. Hazır mısın? 1, 2, 3. Oldu. Ay, yakaladın, yakaladın. Teşekkürler ya. Çok akıllısın. İlk defa bana geri verdin. İlk defa. Oy. Siz hangi takımlısınız? Fenerbahçe mi? Yoksa neydi? Bütün takımların adını tam unuttum sayılmaz. Ben Galatasaraylıyım. Korkutacak bir şey istemiyorsun değil mi? İstersen söyle. Getiririm hemen. Bak bu defa yakalamazsa başka bir şey isteyecek değil mi? Ah, yakaladı ama ne yapacak? Bana getirdi oynamak mı isteyecek? Bana getirdi oynamak isteyecek. Ay ne tatlı. Yiyor yiyor. Şimdi az öncekinden daha sert bir şey getireceğim. Sihirli. Sihirli getiririm. Şöyle 1, 2 ve getirdim. İşte 3 dedim. Getirdim. Bu kadar güzel. Bir de bir sert bir şey. İster miydin Eko böyle bir şey? Eko gel oyunu kullanır kullanır. Diyor musun Eko buna? Atayım mı? Gördüğünüz gibi şurada böyle bir şey var. Çevirelim. Şu kamerayı tam şuraya versek olur. Bu sefer de ne yaptığımı gözükmez. Ay. Elimi çektim. Ay. Tamam şimdi olur. Tek bir şey göremiyorum ama şurada çevirmiş. Çevireceğim. Arkada çevirmiş şey var. Tamam.
Hazır mısın? Bir dakika. Kamerayı tam ters taraftan tutarsam. Tamam olur dedim. İşte Eko. Hazır mısın oynamaya? Hazır değil misin? Atıyorum Eko. 1, 2, 3. Bakın. Bak. Bak bak. <laughs> Daha sert bir şey getireceğimi söyledim. Acaba denizde yüzer mi bu? <laughs> Çok yaşa, çok yaşa Eko. Çok yaşa. İşte almak ister misin? İster misin? Hadi gel. Gidiyorum. Tekrar yapayım. Ama bu sefer de videoyu durdurarak yapayım. Galiba yaptım sayılır. Eko bak, tekrar ister misin? 1, 2, 3. Niye istemezsin? Sen isterdin. Niye istemiyorsun? Kapıya bakıyor. Ben de kapıya bakarım. Ne var orada? Hiçbir şey yok. Tamam mı Eko? Hadi gel. Bunu istemiyorsan onun yerine çorap vereyim mi? Vereyim mi? Bunun yerine çorap vereceğim, bir dakika. Bu sefer böyle yapmadan şöyle yaparak yapacağım. 1, 2, getirdim. 3 oldu. Tamam mı Eko? Eko bak. Yakalamak ister misin? Eko. Eko. Şöyle 1, 2, 3. Yakaladım. Vay. Ne zaman açacağını bekleyeceğim. Size göstereyim. Duvara yapıştım artık. Yapışmadım. 1, 2, 3. Tam duvarın yanına gittim ama. Tamam. Vermek istemiyorum. Ay verecektim. Vermek istemediğini biliyorum. Ama ben kamera bakarak mı alıyorum yoksa bana mı öyle geliyor? Neyse. Kamera bakmaya artık. Açmaya çalışıyorum. Bakalım nasıl açacak. Şu ana kadar 8 dakika oldu. Acaba kaç kişi like atacak değil mi? Çok merak ettik. <laughs> Eko ile çok merak ediyoruz kaç kişi like atacağını.
Güzel bir fikir geldi. Değil mi? Şu kadar güzel bir toynaklara, şu kadar güzel bir açıyor. Çorabı ne yapıyorsun? Eko bak, çorabı açtın mı? Açmadıysan şimdi. Tamam, bakın açmaya çalışıyor. Çok güzel şekilde açacak, değil mi? Değil mi? Oh! Ay, tam gösteremedim kameradan ama ne işte az önce bu ne? Tekrar yapayım mı? Ne yapıyorsun? Tekrar yapacaktım. Yapmayayım mı? Çekeyim mi? Tamam, çekeyim mi? Elimi niye tutuyorsun? Elimi niye tutuyorsun? Tuttum, tuttum. En çok alan mı kazanır dediğin şey? O zaman ben en çok alıyorum. Kim kazandı? Kim kazandı? En çok ben aldım. Ay ya, az önce almıştım. Tamam, aldım. Bakın, aldım. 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 Bu kadar çok eğlendik ki. Uyumak istemiyorum bundan sonra. Neyse, eğlen eğlen eğlen. Acaba bunun başlığı ne olsun düşüneceğiz, değil mi Eko? Eko aşkım mı yazsam? Arayayım mı? Almayayım mı? Göz bakışıyla bakıyorum ha. Göz bakışıyla bakmıyorum. Ellerim. Kapatıp kapatıp durdum. Size gösterecektim nasıl yapıldığını. İşte ortadan kayboldu Eko. Şöyle size gösterebilirim. İlk önce bence kamerayı tam bir dakika şöyle koysam, buraya da şunu koysam tamam. İşte yapılışını gösteriyorum. Görüyorsunuz. Şöyle çeviriyoruz, çeviriyoruz. Şu anda Eko da bakıyor. Çevirdik ya. Şimdi de onun oradaki şeyden işte yaptık. Eko bekliyor burada, oturuyor. Oturuyor, bekliyor. Bugün short video çektim gördüğünüz gibi. Oturuyor.
Bir. Atayım mı? Atayım mı? Attım. Aldım. Ben de şuradaki yataktan oturuyorum. Yatıyorum derken oturuyorum. Tekrar. Bir, iki, üç. Tamam. Alayım mı bu sefer? Tamam, tekrar yapıyorum. Bir, iki, üç. Eko iyi misin? İyi misin? İyi misin? Bütün gün gösterecektik. Ama 16 dakika olurdu aslında, değil mi Eko? 1, 2. En fazla bu kadar eğlenceli bilmiyorum. Eko hasta mısın? Şunu ortadan kaldırayım. Kaldırdım. Eko yatmak ister misin? Birazdan yatırırım. Eko yatmak ister misin? Birazdan yatırırım videoyu durdurarak. Veya videoyu durdurmayarak. Şimdi ben onu yakalamaya çalışacağım. Yakaladım bir de. Tam çekerken bakın ne yapıyor. Koşuyor, koşuyor. Eko kaçma, kaçma, kaçma. Kapıyı kapat, o yüzden kaçamam. Tamam, orada yat. Orada yat. Orada yat. Hiçbir şey yapmadım. Ben şimdi yattırmaya çalıştım ama yatmıyor. Şurada <laughs> yanında bir hikaye mi anlatsam? Eko. Şey söyleyeceğim. Lütfen yat. Birazdan yatar, zorla yattıracağım. Eko kendine güven ve yat. Sakin sakin. İyi geceler. Sakin. Kendim uyduruyorum şimdi şarkıyı. Uydurayım mı? Tamam. Eko. Eko yatmaya hazır mısın? Şurada yattıracağım. Tamam, birazdan yattırırım. Merak etmeyin. Tamam yattın. Ay iyi geceler Eko. Uyuma saati geldi. Ay, Eko, <laughs> özür dilerim Eko, kafanı çarptım. Özür dilerim. Ay, uykum çok güzel. Ay. Ay ay uyuyorum.
Ne güzel uyuyorum. Az önce uyuyordum. Şimdi kalktım çünkü yakınlaştırma oldu. Ay, şimdi uyuyorum. Ay. Acaba uyurken ne yapacağım? Görelim. Neyse, videomuzu hemen bitirelim mi Eko? Eko Çelik. Ne derse videomuzu hemen bitirelim mi? Soyadı da Çelik Eko'nun. Bitirsek mi bitirmesek mi? 16 dakika söz verdim sana. Tamam mı? Bitiriyorum. Bitiriyorum. Emin misin bitireceğimi? Tamam. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun video. Dur bir dakika. Videomuzu uyusun bir. Uyusun. <laughs> Neyse neyse, uyumasın uyumasın. Uyusun veya uyumasın neyse. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve abone olmayı ya, bilmiyorum başka ne diyeceğimizi. Like atmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden geçmeyin. Like, like, like. Değil mi Eko? Bir dakika, Eko patisini. Like, like, like.